Şimdi <clears throat> romanlar şimdiye kadar, yani şimdiye kadarki yazılmış bütün romanlar neredeyse karakter dediğimiz bir insan biçimli bir figür üzerinden yazılmıştır. Rus biçimcileri romanda baş karakteri esasen bizim romanda gördüğümüz o farklı sahneleri, episodları bir araya getirmek işlevi gören bir şey olduğunu söylerler. Yani Don Quixote aslında işte Don Quixote'la birlikte ortaya, yani Don Quixote karakteri sayesinde bir takım olaylar gündeme gelecektir. Ve o olayları Don Quixote aslında bir dikme işlevi görür. İşte bir yerde zaten bir dağın başında otururken işte biri gelir, hikaye anlatır. Olay başka bir yere gider, bambaşka bir hikaye yani dinleriz. Biz Don Quixote denilen o aygıt sayesinde bir takım episodları ve sahneleri bir araya getirerek içinde bulunmuş olduğumuz bütünü temsil etmeye çalışırız. Bu yani hiç kuşkusuz <clears throat> mübadelenin baskın bir biçim, yani ideasına kavuşmadığı bir tarihsel süreç içerisinde romanın bu şekilde yazılmasını anlayabiliyoruz yani. Yani halen burada var olan bir bütünü insan biçimi dediğimiz bir karakterle, bir baş karakter dediğimiz, işte Don Quixote dediğimiz ya da işte başka bir işte ya da Zebercet gibi bir karakterle bir bütünü yani oluşturmaya yani çalışabiliriz. Fakat bu insan biçimli olduğu için nihayetinde, yani Rus biçimcileri bunu söylüyorlar, yani bir aygıt olduğunu söylüyorlar ama eğer amaç burada var olan bütünü temsil etmekse o zaman bunun için uygun bir araç seçilmediği de çok açıktır yani. Çünkü deminden beri anlattığım gibi yani buranın bütününü eğer mübadele oluşturuyorsa onu oluşturmuş olduğu bütünü bizatihi bu bütünün içerisindeki herhangi bir karakter üzerinden bu bütüne ulaşmak imkansızdır bir kere. Bu yapılamaz. Tarihsel nedenlerle, yani mübadele ilişkilerinin, meta üretiminin henüz zayıf olduğu, boşlukların olduğu bir dönemde yazarların bir karakterle bir bütünü oluşturmaya olan inançlarını anlayabiliriz. Ama günümüzde bir karakterle bütünü oluşturmaya çalışmak imkansız bir şey. Bunu yapamayız yani.
Zaten bu şeyde yani karakterde ısrar edilmesi hiç kuşkusuz aynı zamanda bir ideolojidir. Aynı zamanda bastırılmış bir gövdedir bu. İşte bu bütüne ulaşmak için işte karakter mesela deli figürü seçilir. Böylelikle daha rahat başka yerlere, yani mübadelenin yaratmış olduğu görüngülere karakterin kendi nitelikleri ya da onun özellikleri, onun habitusu içerisinden ulaşamayacağınız için bu defa onu deli haline getirip bir takım sıçramalar yapıp o diğer heterojen unsurlara ulaşmaya çalışırsınız. Ama bu da yani bir yere kadar, yani bir yere kadar işe yarar. Çünkü yani direkt söylemek lazım. Yani buranın baş karakteri bir kere mübadeledir. Ve insan biçimli olmayan bir şeydir. Dolayısıyla bütün bu görüngüleri bir araya getiren şey eğer mübadele ise o zaman romancının bir karakterle değil, bizatihi mübadeleyi romanda temsil edecek bir aygıtla gerçekleştirmesi gerekir esasen. Başka türlü o bütüne ulaşamazsınız. Dolayısıyla yani yazılıp çizilen, günümüzde yazılıp çizilen romanların yani hepsi çok sıkıcıdır. Halen karakter denilen ilkel bir aygıtla burada var olan bütüne ulaşmaya çalışıyorlar. Yani burada yapılacak yani ilk iş bir kere baş karakterin ortadan kaldırılmasıdır ve yani şöyle söyleyelim. İstanbul dediğimiz bir bütünü eğer mübadele oluşturuyorsa, bu bütün farkları mübadele denilen biçim bir araya getiriyorsa baş karakter mübadeledir bir kere. O zaman romancı da romanında mübadeleyi temsil edecek. Yani baş karakter olarak kendisine non-figüratif bir şey seçmek zorundadır. Mübadeleyi temsil edebilmesi gerekir. Dolayısıyla tabii ki soru mübadele romanda nasıl temsil edilir sorusuna gelecektir. O zaman buranın bütününü temsil etmeyi başarabiliriz. James sürekli söyler zaten hani burada bir temsil krizi vardır. İşte bir türlü haritalandırma yapılamıyordur. Evet, çünkü yani roman halen karakter dediğimiz ilkel bir biçimle bir makinenin, bir aygıt dediğimiz, mübadele dediğimiz bir makinenin üretmiş olduğu bütüne ulaşmaya çalışıyor. Yani bunu yapamaz. Bu imkansız bir şey. <clears throat> Bunu tabii ki romanda yani temsil edebilmemiz için, yani mübadeleyi temsil edebilmemiz için, yani mübadele yerine geçebilecek o aygıtı romanda oluşturabilmemiz için mübadeleye ilişkin bir temel kritik bir tanımı hani görmek gerekiyor tabii.
O tanımda tabii ki bir kere mübadele biçimsel farkların yer değiştirmesidir tabii ki. Yani birbirinin benzeri metalar mübadele edilmez der Marx. Ancak benim elimde işte bir kasa bira olur, senin elinde de işte bir takım elbise olur, 4 tane. Bunlar yani biçimsel farkları sayesinde yani yer değiştirirler, yani değiş tokuş edilirler. Yani mübadele ancak biçimsel farkların olduğu durumda gerçekleşebilecek bir şeydir. Benzerlerin olduğu bir yerde mübadeleyi gerçekleştiremezsiniz. O zaman roman tabii ki bu biçimsel farkı nasıl üreteceğiyle ilgili, yani buna odaklanıp bu figürü oluşturmak zorundadır. Bu da benim işte Bir Balıkla Sahtekarca İlgilenmek romanında yaptığım gibi üslup değişikliği üzerinden bütün farkları bir araya getirdim. Yani benim esasen üslup değişikliği dediğim şey Don Quixote. Yani benim baş karakterim üslup değişikliği. Tamam, romanın içerisinde hikaye kurgusunda Muanes ve Ercüment diye iki karakterim vardı. Fakat bunların roman içerisinde çok fazla yer kaplamaması ve geçicilik, yani geçici olarak gösterebilmek için hikaye kurgusunda işte roman yazan adamlar üzerinden kurdum. Onlar hep yazdıkları romanları birbirlerine gönderiyorlar. İşte Muan belli bir zaman dilimi içerisinde görünüyor. Sonra kendi romanı geliyor ya da arkadaşının romanı geliyor ya da başka arkadaşların romanları işin içine girip karakteri romanın içerisinde mümkün olduğu kadar az bir şekilde gösteriyorum. Amacım üslup değiştirmek. Bu arada üslup değişiklikleri gerçekleştiriyorum. Yani üslup tabii ki cümle biçimlerinin kökten değiştirilmesi de dediğimiz bir şeydir. Yani kökten farklı cümle biçimleriyle her bir sahneyi yazıyorum. Ve bir yerden sonra işte 150 sayfa Muan işte bir şekilde kırık, yani az buçuk bir şekilde görünüp kaybolurken 100. sayfadan sonra, 150. sayfadan sonra da tümden ortadan kaldırıp yine üslup değişikliğiyle yani devam ettim. Çünkü amacım zaten benim üslup, yani benim romanımın baş karakter, yani bu episodları ve farkları, sahneleri bir araya getiren şey bir kere üslup değişikliğidir. Zaten üslup değişikliği de biçimsel farklar yani üzerinden yürüyen bir şey. Dolayısıyla mübadelenin yani temel özelliğini yani tabii ki alegorik düzeyde onu orada yani temsil edebiliyorsunuz. Bu şekilde insan biçimli olmayan bir figürle, üslup değişikliği dediğim bir figürle romanı, yani bir roman yazdım. Bu sayede mesela üslup değişikliği dediğimiz bir karakterim, bir biçime sahip olduğum için çok rahatlıkla istediğim yerlere geçebiliyorum. Yani üslubu kökten değiştirebildiğim sürece istediğim olayı anlatabiliyorum. Benim yani sonuçta bir Don Quixote diye bir karakteriniz varsa onun bir habitusu, kişisel özellikleri sizin önünüzde engel olur. İstediğiniz yere, mesela durduk yerde kara kargalar diye bir hikaye anlatamazsınız ya da başka bir şey anlatamazsınız yani. Ancak hep Don Quixote'un dolayımında olup bitecektir. Onun da çapı mübadelenin çapıyla kıyaslandığı zaman çok küçük kalacaktır belli ki yani. Ama üslup değişikliği insan biçimli olmadığı için çok rahatlıkla başka yerlere, başka sahnelere, yani burada mübadelenin üretmiş olduğu o görüngülere hiçbir neden sonuç ilişkisine ihtiyaç duymadan sadece biçimsel farkı üretmek koşuluyla, tek yani şart o, biçimsel farkı üretmek koşuluyla istediğim her içeriği, episodu, sahneyi, olayı, duyguyu, fikri dile getirebiliyordum. Dolayısıyla buradaki bütün heterojen unsurları, yani mübadelenin önümüze koymuş olduğu bütün bu heterojen manzarayı romanda olduğu gibi, üslup değişikliği sayesinde olduğu gibi gösterebilir hale geldim. Yani onu temsil edebildim ya da haritalandırmayı başardım. Mübadele, yani roman bu. Yani bu yüzden mesela bazı okuyucu da tabii ki okuyucu da zaten karakter üzerinden roman okumaya alışmış olduğu için benim romanımı okumakta hep zorluk çekmişlerdir. Yani Mohan diye bir karakter olmayınca romanı takip edemiyor. Ya zaten benim yazdığım romanda şey yani üslup değişikliğidir. Sen zaten bu üslup değişikliğini takip edeceksindir yani. Artık yani bir karaktere yani ihtiyaç yok. Zaten biz insan biçimini düşündüğümüz için buradaki gerçekliği kavrayamıyoruz. Dolayısıyla aslında yani bu şey yani roman da tabii yani bu şekilde yani yazılmış romanlarında tabii ideolojik metinler olduğunu, yani ideoloji olduğunu düşünüyorum yani açıkçası. Biraz da şey bir seviye yani hani bastırılmış bir gövde, tam biçimle ilişki kuramayan, halen kendi yani benliğinde kalarak dünyayı anlamak istiyor insan. Öyle olunca da tabii ki mübadele dediğimiz insan biçimli olmayan bu non-figüratif biçim, aygıt üretmiş olduğu gerçekliği kavrayamıyorlar. Onun altında, içinde kalıyorlar yani. O yüzden hepimiz çırpınıp duruyoruz yani. Dolayısıyla roman okuyucusu da bir kere roman karakteri olmadan romanı okuyabilecek bir ruhsal seviyeye gelmesi gerekir yani. Ben işte bir balıkla sahtekarca ilgilenmekte bunu yaptım. Yani tabii ki ben bunu <coughs> şimdi bu şekilde bilinçli olarak değil de romanı bu şekilde yazdıktan sonra işte Son Riddle'ın mübadelesini okuduğum zaman yaptığım şeyin mübadelenin bir alegorisi olduğunu anladım. Ya da işte Son Riddle'ın mübadeleyle ilgili soyutlamalarını o sayede hemen anlayabildim yani.
Çünkü benim yazma süreci içerisinde gövdemin taleplerine doğrultusunda hareket ediyordum. Bir karakter üzerinden olayları anlattığım zaman sıkılıyordum. Yani çok dar bir şeyin içinde kaldığımı, o bütünle karşılaşmadığım duygusunu yaşıyordum. Dolayısıyla hep karakteri aşma isteği vardı bende. Ve en sonunda da üslup değişikliği dediğim bir şey yani keşfedip onun üzerinden roman yazmayı başardığım zaman, o zaman yani gövdem gerçekten buranın buraya ilişkin deneyimlemiş olduğu bu bütünlüğü romanımın da temsil etmeyi başardığımı anladım. Yani onu yani gövdem bir şey oldu yani. O deneyimlediği o bütüne tekabül ettiğini onayladıkça zaten öyle yazıyordum ben de yani. Öteki türlü hep yani karaktere bağlı kalarak yazdığım zaman çok sıkılıyordum ve bu sıkıntımın sebebi de buranın bütünlüğünü temsil edememesiydi yani. <clears throat> Şimdi <clears throat> şunu bir şey daha söylemek istiyorum bu mübadele ilişkisi içerisinde. David Harvey bir şey söylüyor. Diyor ki işte mesela Flaubert'in olduğu zamanda dünyada dolaşan para miktarı 500 milyar dolar. Yoruldum.